Merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü videomuzu nihayet çekeceğim. 3 kere çektim. 3 kere de hata aldım. Yani 10'ar dakikadan 30 dakika. Neyse. Bunlar şimdi boş verin. Bir an önce dersi bitireyim. Öncelikle bu dersimizde iki tane player'ımızla düşmanımız arasındaki mesafeyi ölçüp küçükse mesafemiz rengini değiştireceğiz. Büyükse rengini değiştireceğiz. Öncelikle nasıl önce yapayım, siz zaten anlarsınız yaptığım zaman. Önce bir düşman objesini oluşturuyoruz game object olarak. Public game object düşman. Public, aramızdaki mesafe için bir float değişken atıyoruz. Mesafe. Aramızdaki mesafe ölçmek için bir değer değişken atıyoruz float değerinde. Bu da ne olsun? Distance olsun. Sonra start fonksiyonuna hemen düşman eşittir game object nokta find with tag, buradan düşman taglı düşmanımızı buluyoruz. Sonra update fonksiyonuna geldiğimiz zaman da distance'ımızı sürekli eşitliyoruz. Neye? Vektör 3 nokta distance'a, distance, evet. Kimle kim arasında? Düşmanla benim aramda yani. This nokta transform nokta position'la düşman nokta transform nokta position arasında olacaktır. Eğer if distance küçükse düşman mesafeden küçükse şurayı çalıştır diyoruz ve buraya yazıyoruz. Düşman nokta renderer nokta material nokta color eşittir color nokta red, else material düşman nokta material renderer material nokta color eşittir color nokta blue yapıyoruz ve oyunumuza geliyoruz. Scriptimizi player'ımıza atıyoruz. Aramızdaki mesafe kaç olunca değişsin? 3. Bilgisayar yavaş, 3. Heh. Sonra bir obje yaratıyoruz. Küp yaratıyorum hemen. Kübün adını düşman yapayım. Düşman. Tagını da buradan düşman olarak ayarlıyoruz. Bilmeyenler şuradan add tag yapıp ekleyebilir. Düşman yapıyoruz. Başlatıyoruz arkadaşlar. Ama durun. Küp biraz bayağı geride kalmış. Şunu bir yukarıya alalım.
Evet, şimdi başlattık. Şu an kırmızı, geri çıkıyorum mavi, yaklaşıyorum kırmızı, geri çekiliyorum mavi. Yaklaştığı zaman canın azalma fonksiyonlarını falan hepsini buraya yazabilirsiniz. Uzaklaştığı zaman falan bıraktığı, yani atağı kesme fonksiyonlarını, atak fonksiyonu buraya, can azalma fonksiyonu falan hep buraya yazılır. Yani şuraya. Eğer mesafeden küçükse, yani dibindeyse olacaklar buraya, değilse de buraya yazılır arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Nihayet dersi bitirdim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ders serilerinin devamı gelecek. Kanaldan abone olmayı unutmayın. Takip edin beni.